Sonsuz Yokluk Bürosu. Sabah saat 9 olduğunda Fikret K. bürosuna girdiğinde masasında iki adet damgalı zarf buldu. Zarflardan birinde Tanrı'nın Varlığı Dilekçesi yazıyordu. Diğerinde ise Tanrı'nın İmha Raporu başlığı vardı. Zarfları açtığında içlerinde tuhaf matematiksel formüller ve ontolojik kanıtlar bulunuyordu. Sanki bir devlet dairesi Tanrı'nın varlığını veya yokluğunu inceliyordu. Saat 12'ye doğru ceketinin sol iç cebinde bir not buldu. Tanrı bugün saat 14:37'de büromuza ifade vermeye çağrılacaktır. Lütfen hazırlıklı olunuz. Fikret K. şaşkınlıkla not defterine not aldı. Tanrı nasıl ifade verecekti? Var mıydı, yok muydu? Kim çağırabilirdi onu? Öğle yemeğinde garson ona, "Efendim, Tanrı'nın avukatı masa 7'de sizi bekliyor" dediğinde Fikret K. sadece başını salladı. Masa 7'de şeffaf bir varlık oturuyordu. Ne erkek ne kadın, ne var ne yok. "İfadenizi alacağız" dedi şeffaf varlık. Fikret K. masanın başına iliştiğinde şeffaf varlık ona insan zihninin tanımlamakta zorlanacağı bir tebessümle baktı. Bu bir gülümseme değil, adeta varoluşun kendisinin bir biçimiydi. Sanki o an zaman ve mekan, kütle ve enerji gibi kavramlar Fikret K'nın etrafında eriyip yeniden şekilleniyordu. Şeffaf varlık elini kaldırdı ve masanın üzerine ince bir dosya belirdi. Dosyanın kapağında tek bir kelime yazıyordu. Hiçlik. Fikret K. dosyayı açmaya cesaret edemedi. Ellerinin titremesini bastırmaya çalışarak şeffaf varlığa sordu. Tanrı gerçekten 14:37'de mi burada olacak? Yoksa bu da sizin gibi bir metafor mu? Varlık konuşmadan önce uzun bir süre gözlerini ona dikti. Bu bakış kelimelerin ötesindeydi. Doğrudan zihnini delip geçmişti. Fikret K. varlığının temeline dek sarsılmıştı. Ardından sesi geldi. Fakat bu ses bir ağızdan değil, sanki doğrudan evrenin boşluğundan yankılanıyordu. Tanrı burada olmayacak çünkü burada değil. Ama Tanrı burada olacak çünkü her yerde. Saat 14:37 yalnızca senin zamanına ait bir yanılsama. Fikret K. bu cevabı anlamaya çalışırken varlığın önünde bir tür hologram belirdi. Görüntüde büronun mahkeme salonuna benzeyen bir odasında bir kürsüde oturuyordu. Etrafında gölgelerden oluşan bir jüri, önünde ise iki avukat, biri kırmızı, diğeri mavi renkte giysilerle bürünmüş. Her iki avukat da dosyalarından parlak, görünmez mürekkeple yazılmış sayfalar çıkartıyordu.
Şeffaf varlık elindeki dosyayı açtı ve Fikret K'nın bir şeyler görmesini bekliyormuş gibi ona uzattı. Dosyaya baktığında içinde kendi hayatının dökümünü gördü. Fikret K'nın doğduğu andan itibaren attığı her adım, yaptığı her hata, söylediği her yalan oradaydı. Ama daha da tuhafı yapmadığı, düşünmediği, var bile olmayan tüm olasılıklar da yazılıydı. Her şey bu dosyada bir gerçeklik gibi duruyordu. Bu benim değil dedi Fikret K. sesi çatallı bir şekilde. Hiçbir şey senin değil dedi varlık ama her şey sensin. Saat 14:36 olduğunda şeffaf varlık ansızın kayboldu. Masa, dosya ve çevresindeki insanları da bir anda yok oldu. Fikret K. kendini büronun bekleme odasında yalnız buldu. Fakat şimdi odanın her köşesi aynalarla kaplıydı. Saat 14:37'de aynalardan biri karardı ve üzerinde şu yazı belirdi. Tanrı geldi ama soruları önce sen yanıtlayacaksın. Fikret K. cevap vermeye çalıştı ama bir kelime bile çıkmadı ağzından. Çünkü şimdi anlıyordu ki Tanrı ifade vermeye değil ifade almaya gelmişti. Saat 14:38'de bekleme salonundaki aynalardan biri şeffaf bir perde gibi aralandı. İçlerinden gelen ışık bir doğaüstü parlaklık taşımıyor, aksine tüyler ürpertici bir sadelikte gözlerini acıtıyordu. Fikret K. içgüdüsel bir hareketle içeri adım attı. Karşısında bir sandalyede oturmuş ve tamamen sıradan görünen bir figür vardı. Ne yüce ne korkutucu, yalnızca insan gibi. Ama aynı zamanda hiçbir insana benzemeyen bir hali vardı. Demek sen tanrısın dedi Fikret K. Sesi neredeyse alaycıydı. Ben de daha etkileyici bir giriş beklerdim. Tanrı ellerini masanın üzerine koydu. Elleri bir anda eski bir taş kadar sert, ardından bir bulut kadar yumuşak göründü. Sanki bir süreliğine Fikret K'nın gözleri gerçeği kavrayamıyordu. Benim gerçekliğim senin algılarınla sınırlı Fikret K. Ama bu seni rahatsız etmemeli. Hadi sorunu sor. Varlığımla ilgili neyi tartışmak istiyorsun? Fikret K. derin bir nefes aldı ve zihnindeki şüphelerin ateşiyle konuşmaya başladı. Varlığın bir ihtiyaç değil. Evren seni gereksiz kılıyor. Büyük patlama, evrim, fizik yasaları, her şey bir tanrıya gerek olmadan işliyor. İnsanlar seni kendi korkularını bastırmak için uydurdu. Bir tanrının varlığı yalnızca kaosa bir düzen getirmek için bir teselliden ibaret. Tanrı bir süre sustu. Masanın üzerinde küçük bir tüy belirdi, sonra yok oldu. Sonra bir damla su, o da buhar olup uçtu. Ardından bir küçük taş, taş bir anda parçalanıp toza dönüştü. Tanrı bu dönüşümleri izlerken Fikret K'ya baktı.
Ve bu düzeni, bu yasaları, bu patlamayı kim koydu Fikret K? Dedi yumuşak ama altı çelik kaplı bir ses tonuyla. Kendiliğinden mi? Neden bir şey var da hiçbir şey yok? Fikret K. ceketinin cebindeki mendili çıkararak alnındaki terleri silmeye çalıştı. Bu sadece bir varsayım. Varlığın kendiliğinden olduğu bir olasılık da var. Ama bu seni gereksiz kılıyor. Eğer gerçekten varsan neden her şey bu kadar rastgele, bu kadar anlamsız? Tanrı gülümsedi. Ama bu gülümseme bir insanınkine benzeyen bir şey değildi. Fikret K. o anda gördüğü şeyin bir gülümseme değil, kendi kafasında anlamlandırmaya çalıştığı bir çelişki olduğunu fark etti. Anlamı sen yaratıyorsun Fikret K. Rastgele dediğin her şey yalnızca anlam bulma çabalarının yetmediği yerlerde baş gösterir. Ben varım ya da yokum. Bu senin için önemli mi gerçekten? Ben insan zihninin sınırlarında varım ve bu sınırların ötesinde her zaman sessizlik vardır. Fikret K. bu cevaptan tatmin olmamıştı. Bu bir kaçış dedi keskin bir sesle. Kanıt yoksa varlığın da yoktur. Sen sadece bir fikirsin. Tanrı sandalyesinden kalktı. O anda Fikret K'nın etrafındaki oda kayboldu. Yerine hiçbir fiziksel formu olmayan sonsuz bir boşluk belirdi. Tanrı'nın sesi bu boşlukta yankılandı. Ben bir fikirim, evet, ama fikirler kadar güçlü bir şey var mı Fikret K? Sen de bir fikirsin. Bu boşlukta seni ve beni birbirimizden ayıran tek şey inanıp inanmamandır. Senin inanmaman beni yok etmez ama bu beni anlamlı da kılmaz. Boşluk Fikret K'nın üzerine çöker gibi oldu bir an. Varoluşun tüm ağırlığını hissetti. Sonra odasına geri döndü. Zarflar hala masanın üzerindeydi. Saat ise 14.37'yi gösteriyordu. Fikret K. ellerini masanın soğuk yüzeyine bastırdı. Sanki gerçeklik dediği şey yeniden hissetmek istiyormuş gibi saat hala 14.37'yi gösteriyordu. Zaman bir bataklık gibi üzerine çökmüş, akmayı reddediyordu. Deliriyorum dedi kendi kendine. Sesini bile tanıyamadı. Sanki konuşan bir başkasıydı. Bu odada, bu saatte, bu zarflarla, bu varlıkla hiçbir şey gerçek olamaz. Ama ya her şey gerçekse, ya gerçek dediğimiz zaten bir yanılsamaysa? Kendi kendine konuşmayı bırakması gerektiğini düşündü. Ama bu düşüncede bir başka monoloğun başlangıcı oldu. Susmam gerek ama kiminle konuşuyorum ki, kendimle mi? Eğer bu olanlar bir yanılsama ise bu masayı hissedebiliyor olmam neyi kanıtlar? Belki masayı da uyduruyorum. Belki ben de uydurmayım.
Elleri titreyerek masanın üzerindeki zarflara uzandı, parmak uçlarında kağıdın pürüzsüzlüğünü hissetti. Ama bu his de bir an sonra ona sahte geldi. Bir şey hissediyor olmam onun gerçek olduğu anlamına mı gelir? Rüyada da hissederiz. O halde uyanık olduğumu nasıl anlayabilirim? Tanrı dediğim şey bir rüyanın figürü müydü yoksa gerçekliğin kendi bilinçaltımın içinden sızan bir yankısı mı? Birden gülmeye başladı. Bu gülüş önce kısa ve kontrollüydü. Sonra bir çığlık gibi odayı doldurdu. Kendini sandalyeye bıraktı ve ellerini başının yanlarına bastırdı. Kendime sormalıyım, ben kimim? Eğer Tanrı varsa onu sorgulama yetisini bana kim verdi? Eğer yoksa neden yokluğuyla alakalı bu kadar meşgulüm? O anda gözleri odadaki aynaya kaydı. Aynada kendine baktı ama gördüğü şey kendi yansıması değil, masanın üzerindeki boş zarfın içindekiydi. Kendi sureti zarfın içinde kıvrılmış ve küçülmüş bir şekilde yatıyordu. Odanın soğukluğu arttı, bir yankı gibi zihninde şu cümle belirdi. Eğer bir tanrı varsa onun varlığını kabul etmem gerekmez. Ama eğer yoksa onun yokluğunu kabul etmem gerekir. Ayağa kalktı ama ayakta duramıyordu. Zemin dalgalanan bir deniz gibi hareket ediyor gibiydi. Düşüncelerini kontrol etmeye çalıştı ama düşünceler ona ait değilmiş gibi hissetti. Sanki bir başka güç zihnini kendi oyun alanı haline getirmişti. Eğer bu halüsinasyonsa ona son verebilirim. Ama ya gerçekse? Gerçek ne demek? Ben neyim? Tanrı bana bir şey söyledi mi? Yoksa kendi zihnimde ona mı söylettirdim? Ya da ben Tanrı'yı uydurduysam ama o da beni uydurduysa, ya ikimiz de uydurmanın parçasıysak? Saat hala 14:37'yi gösteriyordu. Fikret K. zamanı durdurduğunu düşündü. Ya da zaman ondan bağımsız olarak durmuştu. Zamanı kim durdurabilir? Eğer Tanrı varsa bunu o yapmıştır. Ama ya ben durdurduysam, o zaman Tanrı bensem? Bu düşünce onu olduğu yere mıhladı. Zihni bir labirentte kaybolmuş gibi dönüp duruyordu. Zamanın dışına düşmüş, kendini bir hiçlik denizinde bulmuştu. Ama bu denizin her dalgası kendi düşünceleriyle köpürüyordu. Deliriyorum diye tekrar etti. Ama delirmek ne demek? Belki de bu gerçekliği kavramanın başka bir yoludur. Gerçek beni yok edersem onun içinde var olmaya çalışmak bir çılgınlık olabilir mi? Zarfı tekrar açtı, içinde hiçbir şey yoktu. Ama bu her şeyin bir kanıtı gibi geliyordu ona.
Hiçbir şey her şeyin diğer yüzüdür diye fısıldadı. Tanrı da bu boşlukta gizlidir ama onu sorgulayan da yine benim. O halde ben mi Tanrıyım? Hayır, hayır. Eğer Tanrı bensem bunu anlardım, değil mi? Fikret K. bir kez daha aynaya baktı. Bu kez aynada kendisi yerine sadece bir gölge gördü. Gölgeler konuşmazdı ama bu gölge bir şekilde konuşuyordu. Kendi varlığını sorgulamak, Tanrı'yı sorgulamaktan farksızdır. Çünkü ikiniz de aynı hiçliğin iki farklı yüzüsünüz. Ve o anda Fikret K. gerçekten delirdiğinden emin oldu. Ama bu deliliğin içinde bir tür huzur vardı. Çünkü artık hiçbir şey anlamlı değildi ve hiçbir şey anlamlı olmadığında her şey mümkün hale geliyordu. Fikret K. buhranının doruğunda her şeyi olduğu gibi bırakmaya karar verdi. Sabahları işe gitmek için kullandığı deri çantasını, masasındaki zarfları ve üzerine yapışmış tüm kimlikleri geride bırakarak bir daha dönmemek üzere bürodan ayrıldı. Bu karar bir patlama gibi değil, daha çok sönmüş bir yıldızın sessizliğiyle alınmıştı. Fikret K. artık ne bir insan, ne bir görevli, ne de bir insan olmak istiyordu. Bir dağın yamacında terk edilmiş bir kulübede yaşamaya başladı. Yanında ne kitapları ne bir saate bakma gereksinimi vardı. Zaman artık bir kavram değil, yalnızca güneşin yükselip alçalan ışıklarıydı. Sabahları uyandığında kulübenin dışına çıkar, çiğ damlalarının parlaklığını izler ve rüzgarın getirdiği sessizlikte kaybolurdu. Kendi kendine hiçlik tam da bu olmalı derdi. Ne arzular ne beklentiler, sadece varoluşun çıplaklığı. Başlangıçta bu hayat ona bir tür kurtuluş gibi geldi. Açlık hissettiğinde yabani otları toplar, su içmek için yakınlardaki dereye giderdi. Fakat bedenin açlığı ona çok daha derin bir soruyu da beraberinde getirdi. Eğer hiçlikte kaybolursam neden hala yemek istiyorum? Neden bu bedenin ihtiyaçlarını karşılıyorum? Hiçlik bu mudur? Yoksa ben hala var olmanın ağırlığını mı taşıyorum? Her geçen gün bedeninin ihtiyaçlarını daha az önemsemeye başladı. Yemek artık bir zorunluluk değil, sadece hayatta kalmanın bir yan ürünüydü. Bazen açlıktan titrerken zihni daha da berraklaşıyor gibiydi. Belki de bu arınmanın ilk adımıdır diye düşündü. Dünyevi arzularının pençesinden kurtulmak zihni saflaştırır. Ama bu zihindeki bu berraklık kısa süre sonra yerini başka bir paradoksa bıraktı. Kendi kendine konuşmaya devam ediyordu. Nirvana'ya ulaşmak istiyorum diye fısıldadı bir sabah. Oturmuş dağın yamacındaki sisleri izlerken sonra bu düşünce onu bir şimşek gibi çarptı. İstiyorum.
Peki bu da bir arzu değil mi? Hiçliğe ulaşmayı istemek bile bir arzudur. O zaman nasıl kurtulabilirim? Bu paradoks onun büyük öğretmeni oldu. Günden güne daha az konuşmaya, daha az düşünmeye başladı. Her şeyin anlamsızlığı üzerine düşündükçe bu anlamsızlığın bir anlam taşıdığını fark etti. Bu farkındalık bile bir çelişkiydi. Hiçlik aradığım şeyse o zaman her şeyle barışmam gerekir. Çünkü her şey hiçliğin kendisidir. Bir gece yıldızların altında yatarken içinden geçen son bir düşünce şöyle oldu. Belki de hiçbir şey aramamam gerekiyor. Ne bir tanrı, ne bir hiçlik, ne de bir anlam. Hepsi aynı kumaştan dokunmuş gölgeler. Eğer bir nirvana varsa o yalnızca kabullenmekte saklıdır. Arzuları reddetmek de bir arzu değil mi zaten? O halde sadece var olmalıyım, o kadar. Bu düşünceyle birlikte bir tür hafiflik hissetti. Sanki varoluşun yükü omuzlarından kalkmıştı. Ama bu hafiflik bir zafer değildi, yalnızca sessizlikti. Artık Fikret K. dağın yamacında oturan bir adam değil, yamacın bir parçası olmuştu. Gökyüzündeki bulutlar, taşlar, rüzgar, Fikret K. hepsi aynı sessizlikte birleşti. Zihnindeki monologlar da sona erdi. Çünkü ne bir konuşan ne de bir dinleyen kalmıştı.